Güncel özel programımızdan herkese merhaba, ben Fatma Koca. Bugün ahilik konusunu Selçuk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Ali Hacıgökmen ile birlikte konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hocam biliyorsunuz ki on sekiz yirmi dört Eylül arası e, ahilik haftası. Peki ahilik nedir hocam? Kültürleri, e, kökenleri nereye dayanıyor?
Evet, e, ahilik tabii e, bir Türk e, kurumu, Türk teşkilatı, Türklerin kurduğu e, esnaf teşkilatları arasında en önemli, en büyük teşkilatlardan birisi. E, tabii bu on dokuzuncu yirminci yüzyıla kadar gelen bir kurum. Tabii ki bunun bir geçmişi var. Tabii ki bu geçmiş e, cahiliye, Arap kültürünün cahiliye döneminde e, de bir kurum var. FETA, Fütüvvet Teşkilatı denilen bir kurum. E, buradan başlayan ve e, Selçuklu on dördüncü on beşinci yüzyıla gelen, kadar gelen bir süreç var. Şimdi bunun kökeni e, dediğimiz gibi bu FETA, e, FETA genç demek. Fütüvvet gençlik demek. Bir gençlik teşkilatı. Ama bu gençlik teşkilatı nedir? E, yardımlaşma, insanlara yardım etme, yolda kalmışlara yardım etme. Yani her türlü e, topluma faydalı olma e, şeyi. Cahiliye döneminde bu nasıl oluyor? Peygamberimizin e, daha peygamberliği gelmeden evvel e, mesela şöyle örnek vermek lazım. E, bu İslam tarihi derslerinde anlatılır. Hılfil Fudul Teşkilatı. Yani bu hac mevsimlerinde e, hacılar toplandığı zaman insanlara su ihtiyacını, yeme içme ihtiyacını, kalma ihtiyacını sağlamak adına e, bir kurumdur. Ama oraya gelen insanların e, malları kaybolur, çalınır, haydutluk olur, şey olur. O kurum insanlara yardım etmek üzere kurulmuştur. İşte bu kuruma mensup olanlar, yani insanlara bir nevi yardım edenler, hizmet edenler ve biz fütüvvet ehli, feta diyoruz.
Hocam e, peki Anadolu'ya gelişi nasıl olmuştur?
Evet. Tabii şimdi e, sürecini biraz daha e, anlatacak olursak Anadolu'ya geliş süreci. Çünkü bu e, insanlara yardım etme, e, yolda kalmışlara yardım etme gibi unsurlar İslam'la örtüşen kurum. Peygamber e, İslam'ı e, tebliğ etmeye başladığı zaman ve İslam'ı e, Bütün insanlığı anlatmaya ve peygamberden sonra e, devam eden bir süreçte bu fütüvvet, feta anlayışı, fütüvvet teşkilatı İslam'la örtüştüğü için çabucak İslam'la e, bütünleşmiş ve bu bütünleşme e, süreci devam etmiş peygamberimizden sonra e, ve Raşid Halifeler döneminde ve ondan sonraki dönemde nedir? E, önce e, Irak ve Suriye bölgesine, sonra e, İran coğrafyasına doğru yayılmış. Nasıl yayılmış? Müslümanlar nereye gittiyse o e, askerler, civan mert deniyor onlara, civan mert yani genç, yiğit anlamına geliyor. Feta, yiğit demiştik ya. Tabii ki bu, bu bölgelerde de böylece bu kurum devam etmiş. Ve bu bölgelerde devam ederken e, şüphesiz ki e, o bölgelerin e, de e, bulunan e, Müslüman Araplar dışındaki İslam'ı kabul eden diğer e, etnik gruplar da e, bu grubun içine dahil olunca Feta grubuna da, e, da e, onlar da bir şeyler vermeye başlamışlar. Mesela Türkler Orta Asya'da İslam'ı kabul ederken bu FETA'ya e, tabii bir nevi Alp erenlik şeyini enjekte etmişler. Hani civan mert dedik ya, yiğitlik dedik ya. E, Türkler daha çok böyle bu kurumdan bu özelliklerin, e, özellikleri bu fütüvvet teşkilatı içine bu e, şekilde girmişler. Yani Alper, Alperenler, gaziler, yiğitler bir nevi kendilerini Orta Asya'da e, ve Orta Asya'dan e, Müslüman olan Abbasi halifeliğine ve diğer devletlere asker olarak gelen Türkler, Türk askerleri kendilerini bu şekilde düşünmüşler.
Hocam, evet.
Şimdi, şimdi e, tabii şimdi e, şimdi burada şu var.
Teşkilatlanma bundan dolayı.
E, tabii e, yavaş yavaş teşkilatlanan bu e, yapı e, artık e, tek değil. Yani yavaş yavaş İslam dünyasında e, bir e, teşkilatlı bir yapı haline gelmeye başlamış. E, ama o arada da İslam'da bir değişiklik hasıl olmuş. Yani değişiklik derken e, tabii mezhepler ve tasavvuf. Hı hı. Tasavvuf da ortaya çıkınca e, yardım, insanlara yardım etme, iyilik yapma e, İslam'la örtüştü dedik ya, e, tasavvufun içine de girivermiş. Ve tasavvufun içine de girince e, orada artık tamamen e, isim değişikliğine bürünmüş. Feta denilen bu teşkilat, ahi, Arapça ahi yani kardeşim anlamına da gelmeye başlamış. Yani iki özellik ortaya çıkmış burada. E, ahilikte bir, e, özellikle Türklerin alperenlik yani yiğitlik, gençlik, mertlik özelliği bir yana, bir taraftan da e, tasavvufun içerisinde ahi, kardeşim ve e, anlamına gelen daha böyle e, İnsanlara e, ne bileyim karıncayı dahi incitmeyen bir e, özellik ihtiva etmeye başlamış. Ve e, bu kurumun e, şeyin içine girişler de artık bir düzen haline gelmiş. Kemer kuşanma gibi, şerbet içme gibi. Yani belli ritüeller olmuş. Şalvar giyme dediğimiz. Şalvar dediğimiz şey de tabii bugün günümüzdeki giyilen şalvarlar değil. Hani o seymenlerin dizlere kadar kısa, yukarı doğru geniş olan e, şeyleri de, ritüelleri de oluşmuş. Yani toparlayacak olursam e, ahilik dediğimiz bu teşkilatın temeli fütüvvetle birlikte gelişiyor ve e, İslam dünyasına yayılıyor ve fütüvvetin içine girerek de ahi dediğimiz e, bir e, isme bürünüyor. Yani e, ahilik aslında Anadolu'da ortaya çıkmış bir kurum değil ama esnaf teşkilatı olarak değil, altını çizelim.
Evet.
Bir başka şey daha var bu sorunuza cevap olarak. Ahiliğin kelime manası dedik ya.
Evet.
E, ahiliğin kelime manasıyla ilgili iki şey var e, hocam. E, iddia var. Birinci, birincisi biraz önce söylediğimiz gibi e, ahi teşkilatının Arapça ahi, elif, h ve y alan ahi kardeşim anlamına gelen e, anlamı var. Bir de e, Anadolu'da bazı e, araştırmacıların, ahilik araştırmacıların eski Türk kültüründe bulunan akı, kardeşim anlamında kullanılan e, bir kelime var. O akı kelimesi Anadolu'da K H değişmesiyle ahi olmuş e, denilen bir görüş var. Hangisinden gelirse gelsin e, ama bu nihayetinde bir e, gençlik kurumu olarak, Anadolu'ya gelişi ama gençlik kurumu olarak oluşmuştur.
Evet.
Yani iki görüş e, içerisinde benim daha çok kabul ettiğim şey ahi kardeşim, Arapça kardeşim demek. Abbasi halifesi var meşhur Nasır Lidinillah. Ee, Anadolu'da ne var? Anadolu'da bir Selçuklu Devleti var. Selçuklu Devleti kurulmuş. Başına da e, Selçukluların aslında e, büyük sultanlarından e, Alaaddin Keykubat'ın ve İzzettin Keykavus'un babaları olan birinci Gıyasettin Keyhüsrev oturmuş. E, tabii ki bu süreçte e, Nasır Lidinillah e, bu fütüvvet teşkilatını bir araya getirerek hem dini bir lider hem de siyasi bir lider olmanın e, e, hülyaları içinde diyelim düşüncesi var. Ve bütün e, İslam dünyasındaki hükümdarlara kurduğu fütüvvet teşkilatını, bir de fütüvvet teşkilatını kuruyor, bir de ona bir nizamname kuruyor. Nizamnameyi de meşhur alim Şehabettin Sühreverdi yapıyor. Bu Şehabettin Sühreverdi de çok büyük bir alim. Yani bu fütüvvet teşkilatının bir nevi bir teşkilat var. Bu teşkilata giriş için biraz önce söylediğimiz gibi şalvar giyme, kuşak kuşanma, şerbet içme gibi ritüelleri var. Ve bu kurallar biraz önce biraz sonra da söyleyeceğimiz o kurallara uymanın şartlarını getiriyorlar. Tabii Ve bu kurumu, Fütüvvet Teşkilatı'nı kurduktan sonra Selçuklu Sultanı da ehaliyle bu teşkilata girmek için bir şey gönderiyor oraya, bir elçi grubu gönderiyor. Bu elçi grubu içerisinde Konya'da çok büyük bir kişi olan, hatta İbnül Arabi'nin de arkadaşı olan Mecdüddin İshak'ı gönderiyor. Hı hı. Ve e, Bağdat'tan da büyük bir e, alim grubuyla Anadolu'ya geliyor. Bu alim grubu içerisinde de e, Ahi Evren, Şeyh Nasreddin Mahmud var. Hı hı. Aynı zamanda hocası Evhadüddin de var. Ve büyük bir grup halinde e, bu fütüvvet temsilcileri Anadolu'ya geliyor. Anadolu ilk defa bin iki yüzlü yıllarda, bin iki yüz işte onlu on beşli yıllarda, artık tarihini bilemiyoruz. Yani bu ne zaman geldiler, ne zaman şey yaptılar ama bu kurum e, fütüvvet dediğimiz, ahi e, teşkilatı dediğimiz teşkilatın temsilcileri Anadolu'ya bu şekilde geliyor. Konya'da Selçuklu Sultanı'nı Fütüvvet Teşkilatı'na dahil ediyor. Törenler yapılıyor. Kuşa, hani e, usta çırak ilişkisi var ya, usta çırak ilişkisinin bir nevi şeyidir bu, e, başlangıcıdır.
Evet.
Şerbet içiliyor. E, şerbet nedir? Tuzlu su olur, normal su olur, artık nasılsa. E, kuşak kuşanılıyor. Osmanlı bunu ne yapıyor? Osmanlı kılıç, kılıç kuşuyor. E, şalvar giyiliyor ve törenler yapılıyor. Bu teşkilata giriliyor. Ve böylece Anadolu'da bu teşkilat e, yavaş yavaş yayılmaya başlıyor. Özellikle Evhadüddin Kirmani meşhur e, alim, e, damadı olan, damadı olduğunu bildiğimiz e, Ahi Evren, Şeyh Nasreddin Mahmud'la birlikte Anadolu'ya bu biraz sonra söyleyeceğimiz anlayışı yaymaya e, çalışıyor. Her yere gidiyorlar. Her yere. Her yere gidiyorlar. E, Konya, Sivas, Kayseri, Malatya, Selçuklu toprakları içerisinde ne varsa hepsini e, tek oralara dolaşıp oralarda kendi görüşlerini yayılıyor, yayıyorlar. Yani e, bu fütüvvet teşkilatı nedir? Ama burada bir özellik var. Hemen onu da söyleyelim. İşte bu ahilik dediğimiz teşkilat yavaş yavaş ne haline geliyor? E, askeri olan, alperenlik özelliği olan ahilik teşkilatı bu e, hocaların, şahısların görüşleriyle beraber e, esnaf teşkilatına doğru yavaş yavaş. Niye? Çünkü kendi talebelerini, öğrencilerini diyorlar ki sadece medreselerde ders görmeyin. Gidin dışarıda meslek sahibi olun.
Evet.
Yani birçok menkıbeler var. Birkaç tanesini anlatayım.
Bu birkaç tanesinin içerisinde de e, önemlileri var mesela. E, nedir? E, Malatya'daki zaviyesinde bir kuyu görüyor. Evhadüddin Kirmani, yani ahiliğin en baş kurucusu ve Ahi Evren'in kayınpederi olan e, kuyuyu soruyor. Kim yaptı bu kuyu? Büyük bir ihtimalle bu kuyu nasıldır? Belki böyle e, basma tulum, basma tulumbayla yapılan büyük bir şeydir. on üçüncü on ikinci yüzyıldan bahsediyoruz. on üçüncü yüzyıldan bahsediyoruz. on üçüncü yüzyılın başı. Çok beğenmiş. Bunu yapan talebeyi çağırmışlar. Nasıl yaptın bunu? Ee, kendim yaptım. Ee, kendim düşündüm. Senin hocan yok mu? El aldığın, hani ahilerde el alma var ya, usta çırak ilişkisi. El aldığın bir kişi var mı diye soruyor. Yok diyor. O da ne yapıyor? Bu e, şeyhin, hocan yoksa birinden el almadıysan yaptığın işin beti bereketi yoktur diyor. Ne yapıyor? Kuyuyu kapattırıyor. Burada ne var? Yani kendi ilk dönem bu ahileri böylece çalışmaya sevk edip usta çırak ilişkisini de ne yapıyor? E, yönlendirmeye çalışıyor. Bir örnek daha vereyim. Bu da önemli. Kayseri'ye geliyor mesela. Kayseri'de e, tabii e, talebeleri var zaviyesinde. Bir tane bir kişi, genç geliyor. Genç ona e, gelip e, ders almak istiyor. Ona da soruyor e, mesleğin var mı diye. Mesleğin olmadığını söyleyince git Kayseri pazarlarında meslek sahibi ol, para kazan, öyle gel diyerek. Burada ne var? Burada ahiliğin yavaş yavaş, yani o askeri özelliğini, bunlar bellerinde kamayla dolaşırlar. Böyle kama, kamayla dolaşırlar. Hatta karakol dediğimiz isimler var ya, karakol dediğimiz şey ahilikten gelmedir. Bunlar e, kollarına e, şey bağlayıp, kara e, çabut bağlayıp sokakların asayişini yaptıkları için günümüzde karakol olarak gelmiştir. İşte böylece e, bu e, teşkilat, e, bu yapı e, hem zaviyeler bünyesinde hem esnaf çarşı e, pazar e, halinde iki ana çatı oluşturmuş bunlar. Hı hı. Çarşıda, yani bir nevi bugünkü e, şey içerisinde e, esnaf odaları var ya, esnaf odaları gibi çarşıda usta çıraklar e, ayrı.
Evet.
Bir de esnaf odasının içinde yöneticiler, şeyh ve ahiler ayrı, iki ana çatı halinde devam etmişler. Ama bunların içerisinde tabii ki e, zaman içerisinde bellerinde kamalarla dolaşan, kendilerini bir nevi cengaver diyen, alperen diyen kişiler de var. Aslında bu ayrı bir araştırma konusudur. Bunların ahi askeri özelliklerinden dolayı da Ankara bölgesinde bir e, ahi devleti, ahi hükümetinin kurulduğuna dair çalışmalar vardır. Evren e, zamanla nasıl bu şeyin başına geçiyor? E, şey, e, Evhadüni Kirmanı Anadolu'dan uzaklaşınca o bu bölgeyi, Anadolu'daki bu e, görevi ele alıyor. E, insanlara ahilik ritüellerini anlatıyor. Neler yapmalı, nasıl olmalı, nasıl dürüst olmalı, nasıl yaşanmalı, o özellikleri insanlara anlatarak Anadolu'da çok büyük bir e, esnaf teşkilatı e, kuruluyor.
Hocam ritüellerden bahsettiniz.
Evet.
Ritüeller doğal olarak kuralları da doğurmuştur.
Hı hı.
E, ahilikte temel olarak yedi kural var.
Hı hı.
Bunları biliyoruz. Bunları bize açıklar mısınız?
Şimdi tabii e, e, bu kurumun en önemli şeyi e, açık ve kapalı diyor. Bütün fütüvvetlerde bunların e, bir şeyleri olur. Yani her bir de bunlar tabii her esnaf kurumunun kurumunun kendine ait fütüvvetnameleri olur. Onların e, şeyleri, ritüelleri ayrıdır ama ana ritüelleri bu fütüvvetnamelerden, yani e, şartname diyebiliriz. Şartnamelerinden alınan bilgiler. Şimdi e, açık olanlar, gönlü açık olacak. Herkese gönlü e, açık olacak. Kapısı her zaman açık olacak. Kapısı nasıl açık olur? Cömert olur. İnsanlara e, her zaman e, davet eder, e, aç insanları doyurur. Eli açık olacak. Herkese e, ihtiyaç sahibine yardım edecek. Bakın nedir? Hep yardım üzerine kurulan bir şey. Yani e, burada sofrası da açık olacak diyebiliriz hepsinin. Yani kapısı açık olmak gibi. Yani gönlü kimseye kin beslemeyecek, şey yapmayacak. Kapısı açık olacak. Her zaman gelenleri davet edecek ve eli açık olacak. Kapalı olanlar, gözü kapalı olacak. Yani gözü kapalı derken kimsenin hatasını, şeyini görmeyecek. Hep şey yapacak. Dili kapalı olacak.
Dedikodu yapmayacağım.
Dedikodu yapmayacak. Ve şey yapmayacak yani böyle e, insanların arkasından konuşmayacak. Şalvarı yani kuşağı kapalı olacak. Namusunu, kimsenin namusuna göz dikmeyecek. Şimdi bu bu bir e, şey, e, ahiliğin ana e, şeyidir, e, kuralıdır. Bakın burada ne var?
Buradan çıkıyor zaten çok.
Bir toplumda bir insan yetiştiriyor.
Evet.
Yani bu toplumdaki bu insan nasıl olacak? E, buna göre esnaf olan kişi buna göre hareket edecek. Yani şimdi e, fütüvvetnamelerin bazı özellikleri var. Ben burada bunları da aldım. İsterseniz açıklayayım mı biraz daha?
İsterseniz hocam.
Evet, biraz daha açıklama yapayım. Şimdi tabii e, mesela e, ahinin özellikleri derken cömertlik dedik. E, burada namaza kazaya bırakmaması şartı özellikle fütüvvetnamelerde geçer. Haya, edep sahibi olacak.
E, helal kazanacak, ilim sahibi olacak. Yani ilim sahibi derken e, çünkü ah, e, şeyler, e, ahiler e, zaviyelerde dersler gördükleri için Anadolu'ya ilmihal geleneğini getiren ahilerdir. Yani biz e, mahalle aralarında bugün çocuklarımızı e, hocaya gönderir, onlar ilmihal öğretir ya, o geleneği getiren Anadolu'ya e, ahilerdir. Kısaca, kısa kısa sorularla şey yaparlar. E, büyükleri devlet adamlarının kapısına gitmeyecek. Yani ahiliğin bir de afetleri var. Onu da e, söylememiz gerekirse. Yani e, afetleri derken e, burada ahi bunlarla olursa bu artık tamamen ahilikten çıkmış olur. Mesela içki içmek, zina etmek, e, gammazlık etmek, münafıklık etmek, kibir sahibi olmak, haset sahibi olmak, kindar olmak, kin gütmek, yalancı olmak, vaadinden durmamak yani emanet ehli olmamak, gıybette bulunma, bühtan, e, hırsızlık, haram gibi. E, bir de e, tabii ki bunları şey olanlar, e, sahip olanlar veya ahi teşkilatı içerisinde bunları tespit edenler ahilikten e, atılıyor. Bir de kabul edilmeyenler var. Ahiliğe kabul edilmeyenler var. Bu kabul edilmeyenler de ne bileyim münafıklar, müneccimler yani büyücüler, içki içenler yine, dellaklar yani dellak e, bu hamamlardaki şeyler, e, pişekarlar yani sözünde durmayanlar, kasaplar çok can alıcı oldukları için, cerrahlar, e, seyyatlar, avcılar. Bakın burada dikkat ederseniz can ve insana hürmet çok önemli. Kem gözler, ayıp arayanlar, cimriler, gıybet edenler, bühtan kılanlar, yani iftiracılar, bühtan kılanlar gibi. Burada tabi e, tabi e, bu ana çatı, bütün fütüvvetlerde, burada fütüvvetnamelerde görülen şeyler. Yani e, ana çatıda gördüğümüz şey şu, ahilik ana bir ahlaki kuralı var. O İslam'la örtüşen ahlaki kuralı var. Siz onunla, onunla örtüşeceksiniz ve ahi e, esnaf olarak ahi teşkilatına öylece e, gireceksiniz.
Hocam peki ahilikten çıkarmaktan başka bir yaptırım uygulanıyor mu?
Ahiye karşı yani şimdi mesela bunun yaptırımları derken e, o kadar çok e, şimdi şöyle açıklama yapayım o zaman. E, bu e, ahiliğin e, zaviye dediğimiz ana kurumları e, bir genel merkezi idi. Ahiler e, Şeyde iş yerlerinde diyelim, bugünkü sanayi diyebiliriz. İş yerlerinde kendi görevlerini yaparken demircisi, dericisi, berberi, o dönemin şartları, o dönemin şartlarını ne olarak söylerseniz. E, e, bunlar görevlerini e, yapmadıkları, insanlara eksik hizmet ettikleri, mallarını kıstıkları ve şey yaptıkları zaman e, yiğitbaşı denilen bir görevli e, onu önce uyarır. E, eğer devam ederse e, bu e, zaviyede bulunan şeyh tarafından e, gerekli ceza yaptırılır idi. Bu da iki aşamalı oluyor idi. Yani e, şimdi mesela fırıncı ekmeğini, hamurunu eksik yaptı. Tespit edildi. Yiğitbaşı bunu uyardı, devam etti ve halk ona şikayet üzerine. Tabii ki önce e, bu yiğitbaşı e, e, zaviyede bununla şey yapar, şeyhle e, görüşür ve şeyh bunu halledemez ve şey yapmazsa bir üst mahkemeye, yani kadı mahkeme, kadıya e, gidilir ve cezası verilir idi. İşte bu cezalar işten çıkarma olduğu gibi iş yeri kapatma da olabiliyor idi. E, veya bu işte biz buna ne diyoruz? Papucu dama atılmak e, anlamına e, gelen bir deyim de bugünkü e, halk arasında söylenen deyim de buna dayanır. Adamın dükkanı kapanır. Buna papucu dama atılmak denir. Adamın papucu dama atılmıyordu tabii ki yani.
Evet.
Bir nevi iş yeri kapatılıyor idi. Birçok farklı e, düzen ve işleyiş var idi tabii.
Hı hı.
Yani tabii ki bu burada şunu da söylemek lazım hocam. E, bu çok önemli. Çok önemli. Bugün de bu kurumun e, işlemesi ve devam etmesi ve tekrar ihya edilmesi lazım. E, ya e, e, iki ana çatı var.
Evet.
Birinci çatı da şeyh ve tabii ki yiğitbaşı, muhtesip denilen şey var o zaviyenin içinde.
Hı hı.
Ve diğer ikinci çatı ise e, sanayi dediğimiz yerde usta ve çırak var. Çırakın, çırakların tabii ki bunlar uzun şeyler, kısaca anlatayım.
Evet.
Çırakların e, iş yerine gelmesi için ayrı ritüelleri var. Annesi babasına kadar e, tespit edilir, dürüstlüğü tespit edilir. Kefil olanlar, ona kefil olanlar aranır. Belli bir yıl çalışır. E, o belli üç, en az üç yıl, belli bir yıl çalıştıktan sonra usta onu eğer e, uygun görürse bir ustalık töreni yapılır ki ustalık töreni biraz önce söylediğimiz fütüvvet teşkilatına e, hani sultanlar giriyordu ya, onun gibi e, olur idi. Dualar, e, kuşak kuşanmalarla e, olur idi.
Evet.
Hocam, e, ahilik teşkilatına sadece askeri e, sınıftaki insanlar ve işte bu usta çırak ilişkisindeki insanlar mı girebiliyordu?
Hı hı. Hı.
Yani bunun...
Tabii, e, şimdi biraz önce söylediğimiz gibi e, ahilik e, kurumu e, ilk başlangıcında e, Selçuklu'da, onu diyelim, e, Konya başkent çünkü Selçuklu'da e, ilk dönem için söyleyelim, Osmanlı dönemine gelmezsek, e, bu ahi e, teşkilatına giren kişiler sadece esnaf değiller idi. Kavli, şürbi ve şevli e, e, denilen, kavli, şürbi e, denilen üç ana e, grup var idi. Tabii ki bu e, e, kavli olanlar zaviyede ders görenler anlamında. E, şürbi olanlar şerbet içme olan, denilen gene o törenlerde e, görevli olanlar. Seyfi ise e, şey olurdu. Şeyfi, seyfi ise asker olanlara denilirdi. Kavli ve e, şürbiler genellikle hem e, zaviyede bulunur hem de esnaf teşkilatı içinden olanlar seçilirdi. Ve esnaf teşkilatlarının bir kısmına da e, kavli ve şürbi deniyor idi. Niye? Çünkü ahilikte doğrudan bir medrese eğitimi yok, yoktur. Yani e, çarşıda, pazarda çalışılır, e, zaviyeye gelinir. Biraz önce söylediğim ilmihal dersleri yapılır. Biz onlara kal, e, kavli diyoruz. Şürbiler de yine o e, hizmet edenler grubunda oluyor idi. Şimdi e, tabii ki bu zaman içerisinde e, askeri sınıf Osmanlı döneminde yavaş yavaş ahilin dışına doğru çıktı. E, Osmanlı bunu e, böyle yapmak durumundaydı. Çünkü Osmanlı bir imparatorluk. Yavaş yavaş e, esnaf teşkilatı haline büründü Osmanlı'da ve güzel bir teşkilat halinde on dokuzuncu yüzyıla kadar devam etti.
Hocam, e, peki bu yedi kural, temel yedi kuralımız e, hem esnaf teşkilatında hem de askeri kısımda mı?
Evet, evet. Hı hı, evet.
E, hocam, e, ahilik teşkilatının ortadan kaldırılmasının amacı nedir?
Şimdi onu da söyleyelim. Şimdi Ahilik Teşkilatı'nın ortadan kaldırılması şöyle gerçekleşti kısaca. E, tabii süreç Osmanlı döneminde on altıncı yüzyılda, on yedinci yüzyılda çok güzel bir şekilde devam ederken tabii ki Osmanlı e, dışta olanları da etkilenmeye başladı. Özellikle Avrupa'da büyük bir sanayi devrimi yaşadı. Bu sanayi devrimiyle beraber artık e, Anadolu'daki o küçük sanayi, ahilerin elinde bulunan sanayi, o büyük Avrupa'daki o sanayi devrimine, o e, büyük e, madenlerin buluşuyla, coğrafyaların keşfiyle birlikte Avrupa'daki o gelişen durum karşısında Anadolu'da bu küçük esnaf E, ahi teşkilatını kendini revize edemedi. Zamanla e, Gedik Teşkilatı altında bir teşkilat oluşturdu. Gedik ne demek? Babadan oğula intikal eden e, esnaf, usta oğluna, baba oğluna bırakarak devam eden bir durumla ahilik daha böyle e, bir şey kas, kötü bir şey, dar bir daire daire içinde kalarak hı hı. yavaş yavaş kendi e, şeyini kaybederek ortadan kalktı diyebiliriz. Evet.
Hocam günümüzde hala izinin devam ettiğini söyleyebilir miyiz? Ya da ahilik şu an olsaydı nasıl bir izlenim olurdu?
Yani aslında hocam şöyle demek lazım. Ee, bunu belli şeylerle, e, aslında projelerle yapılıyor. E, bunu e, ticaret odaları, usta çırak e, şeyleri, çıraklık okulları falan var. Bunları e, üniversitelerde özellikle sanayi kurumlarıyla işbirliği yaparak bu ahilik teşkilatıyla e, teşkilatı gibi ve ona benzeyen bir teşkilatla tekrar tekrar e, ihya edilmesi gerekir. Özellikle bu e, ticaret odalarının, büyük esnaf gruplarının bunları destekleyerek, çünkü e, sanayide e, artık e, çok böyle bir başıbozukluk var biliyoruz yani. Usta, çırak ilişkisi düzenli hale gelirse, e, bunu da üniversitelerle işbirliği yaparak olursa tekrar ihya edilebilir. Çok da harika bir şey olur.
Güncel özel programımızın sonuna geldik. Hocamıza teşekkür ediyoruz sorularımızı cevapladığı için. Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.